İstediğiniz imzayı da getirdim. Bir eksik yok değil mi?
Hı hı. Evet, bir eksik yok.
Ruhsatı alabilir miyim artık?
Olur mu Eda Hanım? Daha mekanın yuva açmaya uygun olup olmadığına bakacağız.
Uygun uygun. Valla kocaman bir bahçesi var. Oyuncaklar da geldi.
Eda Hanım, bahçesinde oyuncağı olan her mekana ruhsat verecek değiliz herhalde. Şartları var.
Şartları var. Ne gibi?
Öncelikle sekreteryadan şartnameyi alırsınız. Ee, mekanda bir eksiklik varsa ona göre tamamlarsınız. on beş gün içinde müfettişler gelip bakarlar. Ruhsat işlemleri böylece başlar.
Hı hı. Peki, teşekkür ederim. Ben gideyim şartnameyi alayım.
Güle güle.
Aa, iyi günler. Yuva şartnamesi istiyorum ben.
İyi günler. Şartname.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ay. Oo. Allah Allah. Kardeşim ne kadar çok şartı varmış bu yuva açmanın. Şuna bak. Açılması düşünülen mekanın yüz metre yakınında alkollü içki satılan bar, kafe vesaire işletmeler bulunmamalıdır.
E yok ki zaten.
Yok, evet. Yok ama bizde de yangın merdiveni yok.
Yaptırırız.
Neyi yaptırırız arkadaşım? Koskoca yangın merdiveninden bahsediyoruz.
Sinan yok mu? Benim kuzenim. Mühendis değil mi o?
Ha?
E gider konuşuruz onunla.
Ay çok masraf ya. Şuna bak. Düşünülen mekanın en az üç tuvaletinin olması zorunludur. E bende bir tane var.
Gider Oğuz Bey'le konuşursun. Tuvaleti size verir. Onlar da bahçeyi kullanırlar artık.
Ya arkadaşım niye dalga geçiyorsun ya? Aa, ben şurada nelerle uğraşıyorum. Şuna bak ya. Oya.
Hmm.
Prizleri kapatırız, sorun değil. Bahçe tamam. En az bir revirin olması, bu revirin gerekli bilimum sağlık hizmetleri ve... Ay, revir diyor. Oya revir diyor, beni revire götür. Ya da... Ay yapamayacağım, bana ayran söyle. Bana ayran söyle ben Allah'ım.
Daha en başından pes etme. Şimdi gidelim Sinan'ın ofisine, konuşalım onunla, anlatalım durumu. Yani kuzenim, ucuz yolla hallederiz.
Ay, daha armatürler değişecek. Ay, ay sen bana iki ayran söyle tuzlu olsun. Ay ben ne yapacağım, nasıl çıkacağım bunca işin içinden?
Tamam, tamam.
Heh.
Hayrola Yaman? Ne oldu? Sabahın köründe diktin beni buraya. Acil bir durum mu var?
Var Refik var. Sana bir iyi bir de kötü haberim var. İyi haber, <coughs> Tahir Ayla site işine giriyoruz.
Hadi be.
Hı hı, adam İstanbul'da sıkılıyormuş. Oynayacak oyuncak arıyor. Kötü haber, Oğuz imzayı vermiş. Eda anaokulunu açıyormuş. Oğuz denen adam da ona yardım ediyormuş.
Açsın.
Ne demek açsın be, ne demek açsın?
Tokat üstüne tokat yiyorum. Belediyeden birilerini bulalım. Şu anaokulu prosedürünü bir araştıralım. Eda'nın açığını yakalayalım. O Oğuz denen adama aile işlerime o kadar karışma dedim ama hala burnunu sokuyor.
Dur Yaman, sakin ol. Oğuz'la mı uğraşacaksın, Eda'yla mı didişeceksin, iş mi yapacaksın? Bir karar ver artık.
Bir de Ferit denen adam köşke taşınmış. İyice garip bir yere dönüşüyor orası. Yok Refik yok. Bu böyle gitmez, sana söyleyeyim.
Çok masraf çıkaracak mı?
Dur Eda'cığım dur. Onları sonra konuşuruz Sinan'la.
Yangın merdivenini o kadar çok büyütmeyin kafanızda. Bunlar o kadar zor işler değil.
Ne kadar tutar?
Kabaca bir fiyat çıkartalım, sonra hallederiz.
Ee, yani ben ne kadar tutar bir öğrenirsem.
Dur Eda'cığım dur. Takma kafana parayı marayı şimdi.
Bir de tuvalet sorunu var. Aslında zor iş değil ama diğer şartları halletmemiz için benim köşke gelmem gerek.
Hmm.
E gel şimdi işte gidelim.
Ee, bugün olmaz ama yarın gidebiliriz.
Tamam. Sana uyar mı Eda?
Olur olur tabii. O zaman ben size adresle e, telefonumu da vereyim.
Hı hı.
Ha?
Al bakalım Yaman, yuva açma şartnamesi.
Vay be, buldun demek.
Buldum tabii. Benim bulamayacağım şey yoktur Yaman. Ayrıca gelirken göz attım, o iş çok zor.
Ha?
Dünya masraf yapmak lazım.
Yapma ya.
Tabii oğlum, sen içini ferah tut. O iş yaş.
<laughs> Bak şimdi keyfim yerine geldi. Harcasın bakalım elindeki avcundaki son paraları. Sonra çok ağlayacak ama kendi düşen ağlamaz. Değil mi Refik? <laughs>